Katılım oldu. Sporcularımız hala gelmeye devam ediyor. Özellikle on beş kilometrede çok ciddi bir katılım vardı bu sene. Tebrik ediyoruz burada katılan tüm sporcularımıza. Sahnenin önünde ailem burada seni bekliyor. Yakup Yıldız, Yakup Yıldız. Eğer siz...
Bu benim dördüncü Bursa koşum. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bütün her şeyiyle mükemmel bir koşu. Dört senedir sürekli Bayrampaşa Yıldırım adına geliyoruz. Bayrampaşa Yıldırım adına koşuyoruz.
Ekrem Toptimur, Can Güncay'dı.
Ve gerçekten mükemmel bir koşuydu. Bu sene daha iyi bir şekilde koştuk.
Hikmet Özkan da koşularını tamamladılar.
Güzel bir hava, güzel bir şehrimiz.
Tebrik ediyoruz sporcularımızı.
Herkese çok teşekkür ediyorum.
Nail Namlu'yu görüyorum.
Bütün Bursalılara ve bu işi organize yapan bütün başkanımıza, bütün yönetime teşekkür ederiz.
Evet, sporcularımız gelmeye devam ediyor. Neşet Kılıç,
İyi ki varsınız. Sağ olun Bursalılar.
Gültekin Turan,
Ben bu sene ilk defa katılıyorum. İyi bir deneyim oldu. Parkur yalnız biraz zordu. Bunu düzenleyen Osmangazi Belediyesi'ne ve diğer yardımcı olan bütün herkese çok teşekkür ediyoruz. Biz Gebze'den katılıyoruz. Tempo Atletizm olarak bütün arkadaşlara başarılar diliyoruz.
Ee, İstanbul Avcılar Belediye Spor Kulübü olarak katıldık bu yarışa. Ee, sürekli geliyoruz, çok seviyoruz. Bursalıyız zaten. Her şey için teşekkürler.
Evet. Evet. Yıldırım Atletizm Spor Kulübü olarak İstanbul'dan geldik bizler. Ee, Osmangazi Tarihi Kent Koşusu'nda bu muhteşem atmosferde koştuk.
Mustafa Beyaz Yüz, Yıldız Aslan, Cemalettin, Mustafa Aslan, Ali Turan.
Tarihi mekanlarda koşmak çok keyifliydi, çok gurur vericiydi.
Tebrikler sporcularımıza. Gelmeye devam ediyor sporcularımız.
Günün anlam ve önemine istifafen e, bu güzel güzel koşu düzenleyen belediye başkanımıza ve e, belediye çalışanlarımıza, tüm e, herkese, hepinize çok çok teşekkür ediyoruz.
Melike Yar.
İyi günler diliyorum. Çok sağ olun.
Tebrikler Melike. Evet, tekrar etmek istiyorum. Protokolümüzün arka tarafında parkın hemen çıkışında emanetlerini bırakan
Ah, ay muhteşem. Ben İstanbul'dan geliyorum. üç K Triatlon grubuna dahiliz. Çok keyifli bir koşuydu. İstanbul'u böyle koşa, e, İstanbul'u, Bursa'yı böyle koşarak gezmek harika bir deneyim oldu. Benim ilk Bursa koşum. İnşallah seneye tekrar görüşmek üzere. Nesrin Gül İşleyici.
Aslan Güzel Sayın Aslan. Koşuları tamamladılar, takriben yirmi otuz kişi civarı hala park.
Son olarak da Bilal Özdemir'in koşusunu tamamladı. Bir başka sporcumuz alana doğru yaklaşıyor.
Ee, öncelikle bu etkinliğin düzenlemesine vesile olan Erkan Başkanımıza sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Arkadaşlarımız olarak ekip arkadaş, arkadaşlarımıza katıldık. Yani ilk yarışımızı dört kilometreydi, dereceye girdik. Seneye inşallah on beş kilometreye katılacağız. Daha güçlü bir şekilde hazırlanacağız.
Ee, Serengeti ailesi olarak katıldık. Ee, ilk başta Erkan Başkanımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ayrıca Mustafa Bozbey'e de öyle. Ee, başımızda olan e, Çağlar abimize de teşekkür ederiz. Ee, yarışma güzeldi. Ee, Bursa için iyi bir yarışmaydı bu. Herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. Buradan da e, Mürseller Köyü'ne selam iletiyoruz.
Ayçin Saygılı, Bursa'dan katılıyorum. Bursa Koşu Akademisi'ni temsil ettim bugün. E, gayet güzel bir organizasyondu. Herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel geçti, parkur çok güzeldi. Bazı yerlerde zorlansak da <laughs> bitirdik sağlıkla. En önemlisi keyif alarak yarışmaktı. Güzeldi.
Gazi Belediyesi Başkan Vekilimiz Sayın Alptuğ Memişoğulları'nı buraya alkışlarla sahnemize davet etmek istiyorum. Çok yüksek bir alkış alabilir miyiz efendim?
Öncelikle tüm katılımcılara hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz tüm sporcularımızda. Ee, aramızda bugün e, Sayın Başkanımız Erkan Aydın yok. Ee, şehir dışı bir program olduğu için aramıza katılamadı. E, tüm hemşerilerimize, tüm sporculara, tüm katılımcılara kendisinin de selamı var. Hepsinin, hep, hep, e, hepinize selamlarını getirdik Erkan Aydın Başkanımızın. E, teşekkürler.
Arkadaşlar bu yolda dik yamaç var, zor ne bilmeyiz, biz pes Evet, kupalarını takdim ediyoruz sporcularımızın. Dilersen onları istersen buraya hemen bırakalım başkanım öyle. Evet, ikinci olan ve üçüncü olan sporcumuza çok yüksek bir alkış alabilir miyiz? Bakalım birincimiz yetişebilecek mi? Elida Jedi Makorir. Üçüncümüz Sude Demir, ikincimiz Ecrin Yiğit, birincimiz İrem Özkan.
Arkadaşlar bu yolda dik yamaç var, zor ne bilmeyiz, biz pes etmeyiz, yürüyoruz arkadaş.
Değerli konuklarımız, gencecik sporcular, sporcu adaylarımız, kocaman bir alkış alabilir miyiz? Harikasınız. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Kızlar, süper. Üçüncümüz. Hoş geldiniz efendim. Çok teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı. Buyurunuz.
Harikasınız efendim. Sporcularımızı tebrik ediyoruz. Bir alkış alabilir. Devam edebiliriz. otuz beş otuz dokuz kadınlarla başlayacağım. Üçüncü olan sporcumuz Rey. Ödüllerini takdim etmek üzere Osmangazi Belediyesi Başkan Yardımcımız Sayın Fatih Vardar'ı buraya alkışlarınızla sahnemize davet etmek istiyorum. Birinciye bakıyorum ama bir kez daha anons edeceğim. Son kez. Üçüncümüz Muharrem Çağlar, ikincimiz Cahit Kılıç, birincimiz Hasan Akyol. Üçüncü olan sporcumuz Ayşe Uzun, ikincimiz Nur Aşkın, birincimiz Ayşe Küçük geliyor alkışlarla. Ayşe Uzun üçüncümüz, ikincimiz Nur Aşkın, birincimiz Ayşe Küçük. Sizi bırakmıyorum, erkeklerle devam edeceğiz. Evet, kırk kırk dört Yılmaz Altıgöz üçüncümüz, Angelina Erbil second place, first place ilk sırada şampiyonumuz Gülten Erdal bu yaş kategorisinde. Tek Tebrikler, harikaydınız. Enerjiniz bitmesin. Çok yüksek alkışlar geliyor Gülten Kaya. İkincimiz buradalar mı efendim? Birincimiz burada efendim. Çok teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı. Bir... İkincimiz Asiye Veral. Birincimiz Hamide Gönen. Hamide yok mu burada? Hamide. Hamide Hanım burada mıyız? Hamide Hanım yoklarmış. Asiye Hanım. Üçüncümüz Kamil Tayfun Carlı, ikincimiz Cemal Demirok, birincimiz İlhan Büyükkurt. Evet geliyor. Müthiş bir enerjiyle ödüllerini takdim etmek üzere.
Osmangazi Belediyesi Başkan Yardımcımız Sayın Mutlu Esendemir'i buraya alkışlarla sahnemize davet etmek istiyorum. Harikasınız efendim. Müthiş bir enerji. Her zamanki gibi tebrik ediyoruz sizleri. Süpersiniz. Harika bir performans gösterdiniz. Çok yüksek bir alkış alabilir miyiz? Bravo. Tebrik ediyoruz sizleri. Cengiz Çelikten beyefendi buraya alkışlarla sahnemize davet etmek. Harikasınız efendim. Her zaman gibi güler yüzünüzle.